Bugün göreceğiniz resimler gerçekten üzücü. Bazı ünlü isimlerin ölmeden önce son video ve görsel kayıtlarını göreceksiniz. Amelia Earhart'ın asla geri dönemeyeceği bir yolculuk için çantasını hazırlaması ve John Lennon'ın daha sonra hayatını kaybedecek olan adamla birlikte fotoğraflanması gibi ünlülerin son anlarını gösteriyorlar bize. Bu videoda bu yürek burkan hikayeleri ele almayı amaçlıyoruz. O yüzden hemen konuya girelim. Adolf Hitler. Adolf Hitler'in son karesi, ölmeden iki gün önce çekilen bu fotoğrafta Hitler, Berlin sığınağının girişinde bomba saldırısından korunurken görüntüleniyor. Cesedimi Ruslara vermeyin. Milyonlarca kişinin ölümünden sorumlu tutulan Adolf Hitler, otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte intihar etti. Almanya'nın Führer'i İkinci Dünya Savaşı sırasında Rusların Berlin'e girdiği haberini alınca on iki yıllık iktidarının bittiği gerçeğiyle yüzleşti. Hitler'in intihar kararını Mussolini'nin düştüğü durumdan korkarak verdiği belirtiliyor. Son sözleri, cesedimi Rusların eline asla vermemelisiniz, beni Moskova'da heykel yaparlar oldu. Paul Walker. otuz Kasım iki bin on üç tarihinde Paul Walker bir yardım etkinliğine katıldı. Bilinen son görüntüsünde kırmızı bir Porsche Carrera G T ile uzaklaştığı görülüyor. Ne yazık ki yolun devamında onu bir trajedi bekliyordu. Günün ilerleyen saatlerinde araç beton bir elektrik direğine ve iki ağacı çarparak alevler içinde kaldı ve sürücüyle birlikte Walker'ın da hayatına mal oldu. Fotoğrafa bakıldığında Paul'un yaklaşan kaderinden habersiz mutluluğunu görmek üzüntü verici. Tek bir kısa mesajın olayların seyrini değiştirmiş olması da bu olayın unutulmazlığını arttırıyor. Paul o sabah uyandığında hatırlatıcı mesajı görmese aslında yardım etkinliğini unutmuştu. Eğer evde kalsaydı her şey daha farklı olabilirdi. Robin Williams. Robin Williams efsanevi bir aktör ve zeki bir komedyendi. Filmleri birçok kuşak üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Vefatından önce çekilen son fotoğrafında çok sevdiği evcil maymunu Crystal ile neşeli bir anı paylaşırken görülüyor. Ne var ki böylesine değerli bir yoldaşın varlığı bile onu içsel girdaplarından kurtaramadı. Bu fotoğraftan kısa bir süre sonra Robin Williams Parkinson hastası olduğu haberini aldı ve kendi hayatına son verdi. Kendisine yanlış teşhis konulduğu ve aslında paranoyaya neden olan belirli bir demans türünden müzdarip olduğu sonradan anlaşıldı. Amelia Earhart.
Bu öncü havacının akıbeti hala gizemini korumaktadır. Bir uçak kazasında mı öldü yoksa uzak bir adada mahsur mu kaldı? Bilinmiyor. bin dokuz yüz otuz yedide Amelia, navigatör Fred Noonan ile birlikte dünya etrafında bir yolculuğa çıktı. Amelia'nın bilinen son görüntülerinden biri, onu bekleyen maceralar için heyecanla dolup taşan bir halde bavulunu topladığını gösteriyor. Onu bir trajedinin beklediğinden tamamen habersiz, ikiliden en son iki Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide haber alındı. on beş yıl süren kapsamlı arama çalışmalarına rağmen Amelia Earhart ve Fred Noonan'ın akıbeti hala belirsizliğini koruyor. Yaygın inanışa göre uçakları Pasifik Okyanusu'nun uçsuz bucaksız sularına düşmüş olabilirler. Gene Wilder. Gene Wilder performanslarında hem kahkaha hem de korku uyandırma yeteneğiyle tanınan bir aktördü. Halka açık bu son görüntüsünde kızıyla birlikte Los Angeles'ta dolaşırken görülüyor. seksenli yaşlarına kadar uzun bir yaşam sürdü. iki bin on üç yılında Alzheimer hastası olduğu üzücü haberini aldı. Bu amansız hastalık kişinin refahını yavaş yavaş aşındırır. Bunun üzerine Gene halkın gözünden uzaklaşmayı seçti ve hayranlarından uzakta daha sakin bir yaşamı tercih etti. Nihayetinde iki bin on altı yılında hayata veda ederek ardında olağanüstü bir kariyer ve unutulmaz karakterlerden oluşan bir miras bıraktı. Chris McCandless. bin dokuz yüz doksan ikide Alaska'nın vahşi doğasında cesur bir yolculuğa çıkan yirmi dört yaşındaki Amerikalı maceracı ne yazık ki bir daha geri dönmedi. Ölümüne sebep olan koşullar yıllardır tartışılmaktadır. Bazıları açlıktan öldüğüne inanırken diğerleri ölümüne zehirli meyvelerin neden olduğunu savunuyor. Chris'in bilinen son fotoğrafında elinde bir notla gülümseyip el sallıyor. Minnettarlık belirten iyi dileklerin yazılı olduğu veda notu görüntüye daha başka bir ürkütücülük katıyor. Sonunda bir grup avcı Chris'in çürümekte olan cesedini sığındığı bir otobüste buldu. Günlüğünde son olarak yüz yedinci günde yaban mersinin güzelliğini not ettiği bir yazı yer alıyordu. yüz sekizinci ile yüz on ikinci günler arasında sadece eğik çizgiler var. yüz on üçüncü gün içinse herhangi bir kayıt yok. Fotoğrafın kendisi de çok tedirgin edici. Sanki Chris yaklaşan kaderini sezmiş gibi. Nikola Tesla. Dünya üzerinde silinmez bir iz bırakan olağanüstü bir zeka. Tesla'nın radyo ve elektriğin gelişimine yaptığı katkılar ölçülemez. Elektrikli otomobil şirketiyle ilgili olmamasına rağmen icatları elektrikli araçların ilerlemesinde çok önemli bir rol oynadı. Tesla son fotoğrafında zayıf görünüyor. Bu eşsiz, hafif bir diyet tercih etmesine, ekmek, bal ve sebze sularına odaklanmasına bağlanıyor. Tesla'nın son yılları maddi zorluklarla geçti. Ancak teselliyi güvercinlere olan özel tutkusunda buldu. Onları sık sık parkta besliyor ve icatları için ilham kaynağı olduklarını iddia ediyordu. Belki de bu sıradan görünen canlılarla vakit geçirmenin bizim bilmediğimiz bir kıymeti vardır. James Dean.
James Dean'ın hayatı otuz Eylül bin dokuz yüz elli beşte henüz yirmi dört yaşındayken geçirdiği bir trafik kazasında trajik bir şekilde sona erdi. Yüksek hızda araç kullandığı ve başka bir araçla çarpışmaktan kaçınmak için aniden direksiyonu kırmak zorunda kaldı. Bunun da ölümcül bir kafa kafaya çarpışmaya neden olduğu düşünülmektedir. Kazada Dean hemen ölürken yolcusu yaralı olarak kurtuldu. Dean'in hayatına mal olacak arabayla poz verirken çekilen fotoğraf akıllardan çıkmıyor. Bu araç Dean'in ölümünden sonra bir tamircinin bacaklarını ezdiğinde lanetli olarak ün kazanmıştır. Aracın parçalarını dağıtılarak dünya çapında farklı araçlara monte edilmiş ve sonraki sahiplerinin ölümcül kazalar geçirmesine yol açmıştır. Dean son fotoğrafında zamansız ölümüne neden olan talihsiz arabayla poz veriyor. Aaliyah. Aaliyah, R and B camiasında yükselen bir yıldızdı. Müzik endüstrisinde sansasyonel bir isim olmaya hazırlanıyordu ve dünya çapındaki insanların dikkatini çekiyordu. Aaliyah yirmi iki yaşına gelmeden önce on dört ödül kazanmış ve yetmiş üç ödüle daha aday gösterilmiştir. Aaliyah'ın bilinen son görüntüleri starlığın eşiğindeki genç bir sanatçı olduğunu gösteriyor. Bahamalara gitmek üzere bindiği uçağın beklenmedik bir şekilde düşmesiyle yolculuğu trajik bir şekilde son buldu. Olağanüstü yetenekli müzisyen kazada can verdi ve sektörde bir boşluk bıraktı. John Lennon. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksende John Lennon, Manhattan'daki evinin önünde bir suikaste kurban gitti. O gün erken saatlerinde Lennon hayranlarına imza verirken fotoğraflandı. Son fotoğrafında daha sonra kendisini öldürecek olan adama imza verirken görülüyor. Fotoğrafın onun kaderini önceden haber veriyor gibi görünmesi, onu gelecekteki katiliyle birlikte yakalaması inanılmaz derecede ürkütücü. O gecenin ilerleyen saatlerinde fotoğraftaki adam David Chapman, Lennon'ın dairesine döndü ve gelmesini bekledi. Lennon aşağı indiğinde Chapman onu sırtından dört kez vurdu. Fotoğraf ile trajik olay arasındaki tüyler ürpertici bağlantı inkar edilemez derecede rahatsız edici. Marilyn Monroe. Böylesine ikonik bir figürün etkisini ve başarılarını özetlemek zor. Marilyn Monroe, kadınların kendilerini halkın gözünde nasıl temsil edebilecekleri konusunda devrim yarattı ve tüm zamanların en büyük güzellik ikonlarından biri olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile ilişkisi olduğuna dair söylentiler yayıldı ve bu durum ünlü yıldızın gizemine gizem kattı. Marilyn Monroe gerçek bir efsaneydi ve anısı hiçbir zaman unutulmayacak. Süperstar'ın bilinen son fotoğrafı dönemin ünlü caz müzisyeni olan arkadaşı Buddy Greco ile oldu. Cazın muazzam bir kültürel öneme sahip olduğu bir dönemden kalma bir fotoğraf. Marilyn Monroe'nun ölümüyle ilgili bir takım spekülasyonlar var. Resmi olarak intihar ettiği açıklanmış olsa da başkana olan yakınlığı ve bilme ihtimali olan sırlar nedeniyle C I A'in olaya karışmış olabileceğini öne süren teoriler var. Bu iddialar doğrulanmamış olsa da zamansız ölümünün gizemli olduğu bir gerçek.
Michael Jackson. Amerika'nın magazin sitesi T M Z, iki yıl önce hayatını kaybeden efsane pop yıldızı Michael Jackson'ın ölmeden kısa bir süre önce çekilen fotoğrafını ve son ses kaydını yayımladı. Fotoğrafının yanında mahkemeye sunulan diğer delili oluşturan ses kaydında ise ünlü pop yıldızının konuşmakta güçlük çekiyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzleyicilerimizden gelen tüm yorumlara müteşekkiriz. Bu yüzden aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.